Allah aşkına kafayı alsan mı olur, almasan mı olur? Arkasında onun. Formaların üstünde yazıyor bak, numaranın üstünde.
Bir yerden oraya okuyabiliyorsan. Biliyorum, gölgede gözüküyor.
Isparta Spor sağlam gelmiş.
Vedat abiden miras aldı herhalde. Vedat Yangın'dan miras aldığı için.
Bak dikkat, bütün yani kamera normal çektiyse çekti. Hayatta kameranın önüne.
Yok. Direkt.
O kamera kovalıyor.
Hemen hemen. Direkt ya, elinde bir kağıt böyle kameranın arkasında.
Bu adamlar ligler devam etsin.
Adamına görünsün diye ben hayatta kaçıyordum kenara.
Tabii canım. Ya bunlar ne biliyor musun?
Çıkmayayım diye.
Adam mesela ikinci sırada kalıyor. Şampiyonluğu oynuyor. 2 puan var şampiyonluk kalıyor. Lig iptal ediyor.
Süleyman'ı bir arayıp şey yapamam olur. Tamam mı? Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar geliyoruz.
Çaprazlama alacağız.
Abi şöyle çaprazlama alacağız sizi.
Bunları çık.
Ali abi sen duyuyor musun? Konuş bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe.
Ali abi kulaklık var mı sende?
Abi alalım.
Tamam, ses geliyor bizim ya.
Ses canlı yayın nasıl yapıyor? Tamam mı Mehmet? Mehmet beyazı kaç aldın?
Biraz abi öne gelin.
Biraz abi. Abi.
Maskesiz olalım beyefendi. Maskesiz olalım.
Ama isterseniz takın yani.
Tamam.
Çevirme.
Fotoğraftan sonra kameralara.
Evet, buyurun.
Kıymetli taraftarlar, amatör bal ligleri ile ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun vermiş olduğu haksız, hukuksuz kararın adil ve adaletli olması için buradayız. Türkiye Futbol Federasyonu Süper Lig, 1. Lig ile ilgili oynatma kararı, 2. Lig ve 3. Lig ile ilgili lider takımların bir üst lige, şampiyonluk şansı olanlar ile ilgili de playoff oynatma ve neticesinde de kazananlara bir üst lige çıkma şansı vermiştir. Fakat bizim amatör bal ligleri ile ilgili de sadece lider durumdaki takımların bir üst lige çıkarılmasına hükmedip ikinci sıradaki takımların lider ile arasında 1 puan, 2 puan, 3 puan olmasına rağmen bunları görmeyip hiç sayıp büyük bir adaletsizliğe imza atmıştır. Yine Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig ile ilgili karar alınırken bütün kulüplerin görüş ve önerisine başvururken bizler 100 küsür kulüp görüş ve önerilerimizi sunmak için defalarca randevu talep etmemize rağmen karşılık bulmamıştır. Buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na çağrı yapıyoruz. Lütfen, lütfen, lütfen. Eğer insaf sahibi birileri varsa içinizde, eğer vicdan sahibi birileri varsa, eğer hak, hukuk, adalet gözeten birileri varsa içinizde, lütfen amatör bal ligleri ile ilgili vermiş olduğunuz bu yanlış karardan geri dönün. Çünkü burada bir hak var, burada bir emek var, burada bir gayret var. 1 puan aralığında takımlar var, 2 puan aralığında takımlar var, 3 puan aralığında ve lideri takip edip şampiyonluk şansı olan takımlar var. Yazıktır, ayıptır, günahtır. Sayın Türkiye Futbol Federasyonu, sizler hangi hakla, hangi hukukla, hangi mantıkla, hangi zeka ile böyle bir karar aldınız? Matematiğiniz yoksa bir bilene sorun. Futboldan anlamıyorsanız anlayan kişilere danışın. Hepiniz koca koca insanlarsınız. Etrafınıza sorun, çoluk çocuğunuza sorun, torunlarınıza sorun. Size hak veren birileri varsa açık yüreklilikle bizlere de anlatın, bizler de ikna olalım. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Bu yanlış kararınızdan lütfen geri dönün. Ayrıca buradan Cumhurbaşkanımıza da özel çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen bu adaletsizliğin kalkması için ve çözümü noktasında bizlere yardımcı olun. Hepinize teşekkür ederim.
Sizler teşekkür ederiz.
Sen de orayı
Arkadaşlar sizin hassasiyetiniz çok önemli. Eğer basında geniş yer verirseniz lütfen birinci, ikinci lig, üçüncü lig hepsi burada geldi, hakkını aradı. Burada kulüpler hakkını aradı. En sonunda playoff çıkardılar biliyorsunuz. Ama biz maalesef içeri bile alınamıyoruz. Bunu görüyorsunuz. Lütfen bunu yazılarınızda, manşetlerinizde paylaşmanızı rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bal için adalet, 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 bal için adalet.
BAL için de biliyorsunuz pandemiden önce Süper Lig hepimizin puan tablosu.
Bal için adalet, bal için adalet.